Evet, böreklerimin altını size göstermek istiyorum fakat o kadar sıcak ki ellerim yanıyor, gösteremedim. Evet arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan porsiyonluk gül börekler yaptım. Yiyenler hazır yufka olduğuna inanmadılar. Şimdi sizlerle yapım aşamasına beraber geçelim. Böreğimin sosu için gerekli olan malzeme bir çay kaşığı karbonat, üç yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ. Öncelikle çırpma kabıma üç yumurtayı ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Yumurtalarım homojen bir kıvam aldıktan sonra içerisine bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir çay kaşığı karbonat ve çok güzel karıştırıyorum. Diğer tarafta beyaz peynir, kaşar peyniri ve maydanozdan bir iç hazırladım. İç harç hazırladım sizler için. Yufkalarımı alıyorum. Önce ortadan ikiye, sonra diğer parçaları da üst üste koyarak onu da ortadan ikiye bölerek dört eşit parça elde ediyorum. Benim beş yufkam vardı. Bu şekilde yirmi tane üçgen parça elde ettim. Hazırladığım sosumu üçgen parçamın üzerine döküyorum ve her yerine gelecek şekilde sosumu yayıyorum. Hazırladığım peynirli iç harcımdan yeterince yufkamın geniş tarafına koyuyorum. Kenarlarını kıvırarak rulo şeklinde sarıyorum. Ve bu şekilde gül börek elde ediyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime gül böreğimi bırakıyorum. Bu işlemi yufkalarım bitene kadar tekrar ediyorum. Sosumuzun yufkamızın her yerine gelmesine dikkat edelim. Ben burada peynirli harç kullandım. Sizler isterseniz patatesli, kıymalı, hatta tavuklu bile yapabilirsiniz. Tamamen herkesin kendi damak zevkine uygun hazırlayabileceği bir börek.
Arkadaşlar ben bu işlemi yufkalarım bitene kadar tekrar ettim. Toplamda yirmi adet gül böreğim oldu. Artan harcımı da böreklerimin üzerine sürüyorum. Önceden ısıttığım alt üst ayarlı fırınımda iki yüz yirmi derecede böreklerimi pişmeye gönderiyorum. Şimdi size böreklerimin fırında nasıl kabardığını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar. Evet arkadaşlar, böreklerim pişti. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Gül böreklerim hazır. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Elinize sağlık, afiyet şifa olsun. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayalım. Bir başka videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.